Hoş yerli! Aman da aman da aman!
Ne rezaleti be! Nezaket, nezaket! Ulan, ulan ne biçim müdürsün be? Ha? Beni kimse rahatsız etmesin demedim ulan. Ha? Beni kimse rahatsız etmesin.
Öyleydi, öyleydi beyefendi ama mani olamadım. Hanımefendi rahmetli patronumuzun sabık zevceleri.
Ya öyle mi? Pek de güzelmiş <laughs> canım benim.
Sizinle yalnız konuşmak istiyorum.
Demek benimle yalnız konuşacaksınız. Pekala, siyah. Duydun ya, benimle yalnız konuşacakmış. Hadi dışarı. Hadi dışarı, hala bakıyor. Hadi, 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 hadi. <laughs> Herkes gitti. Yalnız kaldık meyhanede.
Ah beyefendi!
Bütün bokuma kaçtı.
Asil insan! Acıyın bana! Merhametinize muhtacım. Kocam olacak o alçak adam karısına, yani bana hiçbir şey bırakmadan ölüyor. Bense ona saçımı süpürge etmiştim. Haksızlık değil mi bu? Bir sokak şırfıntısını bana tercih edip servetini bıraktı. Olacak şey mi bu?
Yo, o gün o gün o sokak çırpıntısı benim karımdı be.
Ah pardon! Unutmuştum beyefendi.
Hmm, fettan kadın. Ama beni atlatamayacaksın. Buldun saf adamı, yüklen bakalım.